Şimdi kış da yaklaştı. Çıkarken dışarı hava erkenden kararacak. Çıkışta da bazı yollar çok tehlikeli olduğu için korkuyoruz arada bir. Bazen köpek kovalıyor. Ondan dolayı liseler bizden daha da büyük. Liselerinkini bu saat alsalar, biz sabah alsalar daha da iyi olur.
Şu annenin babanın rezilliğine bak. Şimdi hava kuru. Şuranın tozu bir ayrı dert. Yarın burada 10 gün sonra yağmur başlayacak. Bu anne baba her gün her gün buraya yağmurda çocuğu almaya mı gelecek? Kiminin arabası var, kiminin yok baba.
5 dediği zaman hava kararacak.
Ha.
Ondan sonra 8'de okul dağılıyor.
Adam mobilyeden geliyor. Yarın yağmurda ne yapacak bu adam?
8'den sonra ne iş yapacak abi adam? 5 dediği zaman hava karardı. Olay bitti. 8 saat 8'de okul dağılıyor. Biz bunu nasıl, ne yapacağız, ne edeceğiz yani? Şu hale bakın, rezilliğe bakın. Boydan boya herkes bekliyor.
Daha yukarıya bak sen. Burası bir parça.
O tarafta aynı.
Böyle bir düzen olamaz ya.
O tarafta aynı.
Ya şu
Çıkış saatlerimizin geriye alınması lazım. Annemiz babamız merak ediyor. O yüzden bir yardım ederseniz çok seviniriz.
Ne olur.
Buradan Milli Eğitim'e sesleniyorum. Allah rızası için abi. Buradan saygılarımla.
Merhabalar. Merhaba. Merhaba. Eve erken gitmek istiyoruz. Sıraların kısalmasını istiyoruz. Ya eve geç çıkıyoruz. Bazı yollar tehlikeli oluyor. Bazı yollarda köpekler çıkıyor. Yani akşam çıkınca bazılarımız da korkuyor.
Olarak bugün lise 8'de dağıldığı için bütün vatandaşlardan hepsi bize tepki gösteriyor. Bu işe bir çare bulun muhtarım diyerek. Bugün bizim geçen yıl lisemiz depremden zarar gördüğünden dolayı yıkıldı. Yenisini yapılacak dediler. Hala temel bile atılmadı. Damlacık'ta da aynı durum var bizim bir yukarı köyde. O köyde de okul yıkıldı. O öğrenciler de buraya geliyor. 600 tane çocuğumuz mağdur. 8'de okuldan çıkıyor. 8.30'da eve geliyorlar. Bu ikili öğretimde bizim okulumuz yapılsa bu sıkıntıyı çekmeyeceğiz. Ben Sayın Cumhurbaşkanım ve Sayın Milli Eğitim Bakanım'dan bizim sesimizi, velilerimizin sesini duymasını istiyorum.
Geçen yılki depremde Ulucak beldemizin hemen üstünde bulunan Damlacık köyündeki ilkokul ve ortaokul binası toprak kaymasından dolayı yıkım kararı alındığından yıkıldı. Ve Damlacık köyünün ilkokulu ve ortaokulu Ulucak'taki Zennure Mücella İlkokulu'na taşındı. Şimdi o Zennure Mücella İlkokulu'nda iki okul, hem Damlacık İlkokulu Ortaokulu hem de Zennure Mücella İlkokulu eğitim öğretim görüyorlar.
Ve bu eğitim öğretimde ikili, sabahçı ve öğrenci olarak. Yine Ulucak Anadolu Lisesi yıkım kararı alındı, yıkıldı ve Anadolu Lisesi de Ulucak'taki Ayşe Hasan Türkmen Ortaokulu'na taşındı. Şu anda hem ortaokul hem de ilkokul Anadolu Lisesi birlikte aynı binada eğitim, öğretim görüyorlar. Bu Anadolu liselerinin ve ortaokullarının günlük ders sayıları 7 saat ve üzerinde olduğu için bu okullardaki çocuklarımız özellikle akşamları saat 8 civarında dersten çıkıyorlar. Sabahları da saat 7.30 civarında derse giriyorlar. İşte hem Ulucak'taki ikili öğretimin lise ve ortaokul, ilkokul hem de Kemalpaşa'daki ikili öğretimin sona erdirilmesi için öğrencilerimizin daha iyi şartlarda eğitim alabilmesi için hem Kemalpaşa'ya hem de Ulucak'a okul yapılması şart.